Organize suç örgütü lideri olduğu gerekçesiyle hakkında soruşturma başlatılan Sedat Peker, Twitter'dan dikkat çeken bir açıklama yaptı. Gazeteci İsmail Saymaz'ın bir televizyon programında yaptığı açıklamalara katıldığını söyleyen Peker, Twitter'dan şu açıklamayı yaptı. Gazeteci Sayın İsmail Saymaz televizyon röportajında söylediklerinize katılıyorum. Bahsettiğiniz suçlar örgütsel suçlar. Bir tek şeye itiraz ediyorum. Ben bu suç örgütünün lideri değilim. Sadece üyesiyim. Bu örgütte ara yönetici bile değilim. Dün TV Yüzde Mine Uzun'un sunduğu Yüz Yüze programına katılan İsmail Saymaz, Sedat Peker diyor ki, ben milletvekilinin arabasına çantayla para koydum. Bir milletvekili rica etti, karakolda adam dövdürdüm. Almanya'ya para gönderdim. Bunlar vatandaşa saygı gereği cevap verilmesi gereken iddialar değil mi? Demişti. Saymaz televizyon programında söylediklerinin yanı sıra bugün yayımlanan yazısında da şu ifadeleri kullandı. Peker organize suç örgütü lideri ise ondan karakolda milletvekili dövdürmesini ve Hürriyet gazetesini basmasını istemek örgütsel faaliyet değil mi? Bank Asya'ya para yatırmak iltisak sayılıyor. Peki tefecilerin eline düşmüş yeğen için yardım istemek ne o halde? Gazeteye abone olan küçük esnaf terörün finanse edilmesinden süründürülüyor. Çanta çanta para verilen milletvekilleri finanse edilmiş olmuyor mu? HDP'li belediyenin bir bardak çayını içene PKK'lı diyorlar. Seçimde dağıtılan propaganda kahvesini yeraltı dünyasından alan neden vatansever ilan ediliyor? Gazeteciler bir telefon konuşmasıyla hatta bir e-mail ile tutuklanıyor. Gel gör ki yeraltı dünyasının telefonu susmak bilmiyor. Gazeteci arıyor, yandaş iş adamı çaldırıyor, milletvekili görüntülü konuşuyor. Peker'i ekranda gören rüyasına Evliyaullah girmiş kadar seviniyor. Peker suç örgütü lideri ise ona reisim diyen iş adamı örgüt üyesi olmuyor mu? Yeni Türkiye böyle bir ülke artık. KHK'lı Ateşe Erol Tanas kanıt olmadığı halde vatan haini ilan edilirken çanta çanta para alan milletvekili vatan aşkına nutuklar atıyor.